Aha öldürdüm birini.
Benim at ölecek bu arada.
Şimdi silahını indir asker.
Tabii ki buyurun. İndir indir. Şşt. Dostum indir.
Çok iyi. Bir şu o zaman biraz acele edelim de bir şu keselerinizi gösterin bakalım.
Heh. Tamam tabii ki de gösterelim.
Sen de göster.
Ay yanlışlıkla yere koydum hepsini ya. Bir dakika,
Al o zaman. Al o zaman hepsini.
Tabii.
Şimdi göster keseni.
Göstereyim hemen. Şöyle.
Ne kadar aldın civciv? 2K hiçbir şey. Evet. Arkadaşlar bütün silahlarınızı ve kalkanlarınızı atın.
Tacı da yere at.
Alın hepsini abi. Hepsini alın. Tamam acele ediyoruz, sakin olun.
Biriniz bana baksana.
Pardon.
Aldık
Tacı da yere atar mısın? Tacı.
Attım buyurun.
Anlayışınız için teşekkürler baylar. Canınızı bağışladınız. Kolaylıklar gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Sıra ol arkasına. Sıra ol, sıra ol, sıra ol. Böl 8'e sonra at abi.
Böldüm 8'e 11.750.
Aynen hep 11.000'e 11.000 at abi.
11.000 tamam.
Sıra ol. Ol abicim sıranı.
Şu bir abi. Birisi alsın.
Al abicim. Oh günlük ücretimizi alalım bayım.
Ok attılar lan.
Ok mu attılar?
Ok attılar.
<laughs> Beni görmüyorlar.
Oku alıp götürelim mi onları?
<laughs> Al abi. Al oku. Aldın mı? Hadi götürüyoruz adamlara.
Hakkınızı getirdik.
Abi, abi okunuz düşmüş. Okunuzu getirdik abi.
Okunuz var. Ok düşmüş, buyurun.
Buyurun abi, burada.
Araya gidersiniz gençler, gelin burada.
Lan civciv! Lan!
Hain!
Tipsiz!
Hain!
Dövün bunu, dövün bunu,
Civciv orada mı?
Lan yap.
اديك في وشك بالغلاية، ما تعيطش وتقول كفاية، كمل الجولة للنهاية، ما تصوتش زي الولية.
Niye kaçıyor şu an ben anlamadım.
Ya sağdan yetişemeyiz değil mi artık? Ya bunu yetişemeyiz ki biz buna. Dur dur.
Durdu.
Ah dostum, görmüyor musun?
Konuş.
Arkandan gelmeye çalışıyoruz bir saattir. Ah.
Görmedim, kusura bakmayın.
Ah, mühim değil, mühim değil.
Buyurun.
Ne kadar yakışıklı bir adamsın sen böyle.
Öyleyimdir. Teşekkür ederim iltifatın için.
Evet, kaşların epey güzelmiş.
Sağ ol. Nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun.
Ah, ne kadar da iyi bir insan. Şu keseri gösterir misin bakalım? Bu bizi doyurmaz bayım. Bütün paranı ve pelerini atar mısın bakalım? Gaz al bakalım şunu. Tamam, özgürsün. Anda hiçbir şey yok.
Ederim. İyi günler.